Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün yine gazeteci, yazar Özdemir İnce ile sohbetlerde birlikteyiz. Bugün özel bir konuyu, ki özel konu aslında yani ülkenin yönetildiği, yani anayasaya göre yönetilmesi gerekirken anayasaya göre yönetilmediğini de biliyoruz. Yeni anayasa yapmak başlığı altında Özdemir abiyle, gazeteci yazar Özdemir İnce ile sohbet edeceğiz. Abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Abi şimdi ben çok somut bir şey sormak istiyorum. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle sen zaten yeni anayasa yapmak başlığı altında 1-2 hatta 10 Ekim'de yazdın ilk yazını. Yani özellikle de İsmail Kahraman,
İki yazı yayınladım.
evet.
Üçüncüsü Cuma günü yayınlanacak.
Evet, yani özellikle de İsmail Kahraman'ın yani işte söylediği yani şeyler değişmesi lazım dedi. Şimdi tabii İsmail Kahraman'ın söylediğini AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da dedi ki yani Kılıçdaroğlu anayasayı değiştirmek istiyor, ilk 4 maddeyi falan filan dedi.
Evet, evet.
Şimdi neyin nerede olduğunu anlamakta biraz zorlanıyoruz diyeceğim ama ben anlıyorum. Yani artık bana göre kendi kişisel düşüncemi söyleyeyim. Yalan umut satıyorlardı. Şimdi yalan satıyorlar. Onu da toplum yemiyor. Yani şimdi bunu da söylemek lazım. Şimdi anayasa yapmak. Nasıl yapacaklar abi bu adalarda özellikle bir karar var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yani verdiği, uğraştığı ve de kazandığı bir durum var. Bir kira hikayesi var. Yani orayı birileri halen yok biz vermiyoruz diyor. Anayasayı, hani kanunları tanımıyorlar. Şimdi kanunları tanımayanlar, bir de bu da ayrıca da bu şeyle de ilgili, onu da söyleyelim. Özellikle de söylemek isterim. Bilal Erdoğan diyor ki açık bir şekilde ya diyor bunlar TÜGVA'yı diyor kıskanıyorlar diyor. Yani o vakıf var ya bugün ortalığa saçıldı biliyorsun o belgeler vesaireler. Şimdi sen bunlar olurken yani diyor ki bir de TÜGVA ile uğraşıyorlar. Neden biliyor musunuz? Kıskanıyorlar falan filan diyor. Yani çatlıyorlar falan gibisinden de.
Yani halk buna der ki kabarama kabarama kel Fatma, annen güzel sen çirkin yahut da bunun benzeri beni kıskanıyorlar ne demek ya? Şimdi bak güzel kardeşim, efendim beni seyreden ve söyleyeceğim lafları dinleyen arkadaşlar. Yasalara uymamak demek, anayasaya uymamak demektir. Ben bu vakıflar üzerine bir yazı yazdım. Vakıfları eskiden Şeyden itibaren Müslümanlığın Arap toplumu tarafından kabul edilmesinden itibaren kurulmuş bir teşkilattır. Bu teşkilat nedir? Toplumun zenginleri, ileri gelenleri, vezirler, sadrazamlar, efendim padişahın karıları, kızları yahut da taşrada zengin olmuş insanlar. Bunlar topluma hizmet sunmak için vakıf kurarlar. Vakıf bir türlü şirkettir. Kişisel şirkettir yahut da bir iki kişi bir araya gelir vakıf kurar. Ama bu vakıfların bir kendi parası vardır. Bir de hizmet için gerekecek parayı sağlayacak olan mal, mülk yahut da para vardır. Yani vakıf kurmak zenginlerin işidir. Mesela şu anda Türkiye'de vakfa benzeyen birkaç tane vakıf vardır. Bunlardan birisi Koç Vakfı'dır. Koç Vakfı, Koç ailesi para koymuştur. Öğrenciler için yurtlar açar, okullar açar ve benzeri hizmetleri yapar ve bunun parasını cebinden, kesesinden verir. Dünyada her zaman böyle olmuştur. Bir Abdülhamit Vakfı vardır yahut da benzeri fikir. Yani vakfı kuran adamın bir kere parası vardır. Vakfın bütün masraflarını o vakıf karşılar. Geçmişte böyledir. Fakat şimdi kurulan vakıflar böyle kurulmuyor. O sözünü ettiğim vakıf kimin parasıyla kuruldu? Sermayesi kaç liradır? Vakfı kuran Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu. Kaç para koymuş da bu vakfı kurmuş? Bu yeni vakıflar devleti, efendim belediyeleri ve benzeri kuruluşları soymak demeyeyim de paraları oradan sağlarlar bunlar. Belediye bunlara para verir.
Efendim gayrimenkulleri bunlara hediye eder yahut da ücretsiz kiraya verir. Bunlar da kendilerince güya hizmet ederler. Ama ne hizmeti yaptıkları belli değildir. Yurt işletirler, yurt bedava değildir. Şimdi vakfın kurduğu yurtta kalacak öğrencilerden para alınmaması gerekir. Yedikleri yemeklerin bedava olması gerekir. Halbuki bunlar ne yapıyorlar? Hem parayla öğrencileri misafir ediyorlar hem de yedikleri yemeklerin karşılığı olarak para alıyorlar. Yani bir çeşit bunlar efendim otel ve lokanta hizmeti veren işletmeler kar yapıyorlar. Bunları hayır kurumu olarak kabul etmek mümkün değildir. O sözünü ettiğin şey AKP'nin belediyelere hakim olduğu dönemde İstanbul Belediyesi'nin bu vakıflara iltimasla kayırmak amacıyla dağıttığı bazı hediyelerdir. Mesela o sözünü ettiğin adadaki neydi o limandaki binanın üst katı
Yani özellikle TÜGVA, evet, TÜGVA bu vakıf özellikle onunla ilgili.
şimdi TÜGVA ya burası verilmiş. Niye verilsin? TÜGVA neye hizmet ediyor? Ama TÜGVA'ya sadece orası verilmemiş ki. Bir yığın ve yerler veriliyor.